Adımız Süleyman Güven. Değirmende çalışıyoruz. Devamlı böyle kendi işimizde de millete bir yararlı bir işlerle uğraşıyoruz. Ne yapacaksın? Bunlar iş mi? Bu hemen 50 senelikten fazla bu durumda. Daha yukarı 70 senelik diyelim. Bunu biz atalarımız yapmış. Devamlı bu çalışmakta zaten bu. Başka da zaten değirmen yok olduğuna göre devamlı bunu çalıştırıyoruz. Gece gündüz çalışabiliyoruz. Şu durumda hani. Neden? Bu kendi işimiz. Ha, devam böyle hani ha. Bu bakalım nereye zamana kadar varır bilmiyoruz. Suyla çalıştırıyoruz. Bunda da ne yapıyor? Un da yapabiliyoruz. Yarma da yapabiliyoruz. Bunda da ne yapabiliyoruz? Ne işi yapıyorsa bunları yapabiliyoruz. Biz burada yürüttüğümüz her işi var.
Yukarıdan aşağı indiriyor. Poyra var bunda. Poyradan ne yapıyor bu? Çarka vuruyor. Çarktan ne yapıyor? Baltaya vuruyor. Baltadan ne yapıyor? Taşı çarktan çevirttiriyor galiba baltadan hani. Taşı çevirttiriyor. Taş da ne yapıyor? Bunu un yapıyor. Ondan sonra ne yapıyor bu? Ondan sonra koyuluyor. Yemeğe geliyor. Fırına temsil. Bu ağza geliyor galiba. Kendim öğrendim. İş bu temsil bu ölmesin diye. Ne yapacaksın bunu ölmesin diye? Bunu çalıştırmak zorundayız. Şimdi bunu sen çalıştırmasın, ben çalıştırmasam ne yaparım bunu? Ölür gider varı. Her şey öyledir bu böyle bu. Her şey. Ama ne yapacaksın? Ölmesin diye bunu devam ettiriyoruz. Devam edince kadar bu da sağ sağlam duruyor. Hani çalışacağız. Bakalım ne zamana kadar sürer bilmiyoruz. Gece de çalışıyoruz. Gece gündüz çalıştırabiliyoruz. Durmamak şartıyla da. Çünkü neden? İş olduktan sonra çalışıyoruz. Biz işten bıkmayız ki. Bıksak zaten bu iş ellemez. Hani biz yatmasa bilemez mi diye orada aşağıda? Günde yarma olursa 10 çuval rahat gidiyor. Ama una geldi mi, tam suyuncu az suya, az olduğu için 2 çuvalda kalıyoruz. Hani az olduğu için. Bunu paylaşsa işte iki parmak sığmıyor. O kadar çok daranın bunu darayı poyrası. Ama sula az olduğu için, su bol oldu mu daha temsil fazla gidiyoruz. Dayanıyorum ben, kafamı ayarlamış şunu, kulağım böyle. Şimdi burada ne yapıyorum ben burada bunu? Burada ottum orada ya. Burada dinleyip duruyor. Yarı uyku, bir kulağım uyuyor. Hani bir kulağım uyumuyor. Hani ne yapıyor? Ona göre alışmış hani. Kafağını. Değirmenin çalıştığını, çalışmadığını, durduğunu anla hemen kafağını. Çünkü anlıyoruz ya. Bundan için. Öyle olmasa bu nerede öyle olacak be ya? Çalışmaz ki. Dur o. Bilmem ne yapar. Taşı yala. Geç temsil. Taşı yaladıktan sonra yeniden dişemek istiyor bir de bunu. Bunu temsil ayda bir de dişiyorsun. Dişersin. Yani ne yapıyor? Isınmıyor da, ısınsa da ne yapıyor? Daha iyi yoğun çıkarttırıyor onu.
Hiç sıkılmıyor hiç. Neden sıkılsın? İşim var ki elimde. Hava da iyi. Sonra bu havayı ben nerede bulacağım? Ben evimde bulamam ki bu havayı. Hani? Rahatım iyi. Daha şükür. Bir ben varım burada. Başka yok zaten. Bir ben. Gece gündüz de burada duruyorum. Yatıyorum burada. Yatak burada hazır ben burada. Gelirim o zaman yatarım orada böyle koyarım. Elektrik yok. Bunu da öğretiriz. Bakalım. Ha sikletini masa buraya koyacağım taşa buraya. Tepesine buraya. Döndükçe döndükçe o da verecek bakalım. Hani onda zaman var. Her bir şeyin bir zamanı var. <laughs> Geç geç siklet anasını taşın üstüne. Buna yapar çalıştıkça dolar o. Siklet ne yapıyor? Doluyor kendi. Hani doldu mu ne yapıyor? O da bir elektrik yapıyor. Yangın yapıyor yani. Işık yapıyor daha Türkçesi. Bundan sonra sana burada lamba yapar o. Ama o teşkilatı yapamadık biz daha. Bu da olur. Zaman olursa. Zaman olmadıktan sonra her bir şey olmaz için. Çünkü zaman olur. Zaman getirecek bunlar.